Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mektubat kitabından 19. mektubun 5. nükteli işaretini okuyorduk. Burada çok mühim bir iki tane sual var. O sualler ve cevaplarına geldi sıra. Eğer denilse neden Hilafet-i İslami Âl-i Beyt-i Nebevi'de takarrur etmedi? Halbuki en ziyade layık ve müstahak onlardı. Halifelik, İslam halifeliği neden diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam aile ve soyunda Ehl-i Beyt-i Nebevi'de devam edip gitmedi? Halbuki en ziyade onlar bu işe layıktı diyor. El cevap. Saltanat-ı dünyeviye, dünya saltanatı aldatıcıdır. Ehl-i Beyt ise, yani Efendimizin aile efradı ve soyu ise hakaiki İslamiye'yi ve ahkam-ı Kur'aniye'yi muhafaza memurudur. Yani Efendimiz ve onun soyundan gelen alimler, abidler Kur'an'ın, İslam'ın hakikatlerini muhafaza etmeye ve insanlara tebliğ etmeye memur idiler. Hilafet ve saltanata geçen ya Nebi gibi masum olmalı, yani halife olan veya sultan olan, ya peygamber gibi masum olmalı veyahut Hulefai Raşidin ve Ömer İbni Abdülaziz Emevi ve Mehdi Abbasi gibi, yani dört büyük halife Ömer İbni Abdülaziz ve Mehdi Abbasi gibi harikulade bir zühdü kalbi olmalı. Yani dünyaya, dünya işlerine, dünya malına ve makamına tevessül etmeyen insanlar olmalı ki aldanmasın. Halbuki Mısır'da Âl-i Beyt namına teşekkül eden Devleti Fatimiye hilafeti, yani Fatimi Devleti'nin halifeliği veya idaresi ve Afrika'da Muvahhidin hükümeti ve İran'da Safaviler Devleti gösteriyor ki saltanat dünyeviye, dünya saltanatına, Âl-i Beyt'e yaramaz. Vazife-i asliyesi olan hıfz-ı dini ve hizmet İslamiye'yi onlara unutturur. Demek ki tekrar edecek olursak, Âl-i Beyt'in vazifesi, asıl vazifesi dinin muhafazası ve İslamiyet'e hizmettir ki saltanata geçince sultanlar, halifeler, idareciler maalesef bu asıl vazifeyi, o makamlar onlara unutturuyorlarmış. Halbuki saltanat terk ettikleri zaman parlak ve yüksek bir surette İslamiyet'e ve Kur'an'a hizmet etmişlerdir. Kim? Ehl-i Beyt. Allah kendilerinden razı olsun. İşte bak, Hazreti Hasan'ın neslinden gelen aktaplar radıyallahu anh, hususan Aktab-ı Erba dört büyük kutup, bilhassa Gavs-ı Azam, Şeyh Abdülkadir Geylani ve Hazreti Hüseyin'in neslinden gelen imamlar, hususan Zeynel Abidin ve Cafer Sadık ki her biri birer manevi Mehdi hükmüne geçmiş, manevi zulmü ve zulümatı dağıtıp envar-ı Kur'aniyeyi, Kur'an'ın nurlarını ve hakaiki imaniyeyi, iman hakikatlerini neşretmişler. Cedd-i emcedlerinin birer varisi olduklarını, yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın gerçek varisi olduklarını göstermişler.
Eğer denilse başka bir soru var. Mübarek İslamiyet ve nurani asr-ı saadetin başına gelen o dehşetli kanlı fitnenin hikmeti nedir? Ve veçhi rahmeti nedir? Çünkü onlar kahra layık değillerdi. Yani Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ali radıyallahu anh hilafeti döneminde meydana çıkan bir takım iç kargaşalar, çatışmalar, Cemel ve Sıffin muharebeleri, Havariç dediğimiz hariciler hadiseleri gibi şeyler neden diyor asr-ı saadette o mübarek insanların döneminde meydana geldi? Hikmeti neydi? El cevap, nasıl ki baharda, bahar ayında dehşetli yağmurlu bir fırtına her taife-i nebatatın, bitkiler taifesinin ve tohumların, ağaçların istidatlarını tahrik eder, harekete geçirir, inkişaf ettirir. Her biri kendine mahsus çiçek açar, fıtri birer vazife başına geçer. Öyle de sahabe ve tabiinin başına gelen fitne dahi çekirdekler hükmündeki muhtelif ayrı ayrı istidatları tahrik edip kamçıladı. İslamiyet tehlikededir, yangın var diye her taifeyi korkuttu. İslamiyet'in hıfzına, İslam'ın muhafazasına koşturdu. Her biri kendi istidadına, kabiliyetine göre camia-i İslamiyet'in kesretli ve muhtelif vazifelerinden bir vazife omzuna aldı. İslam'a ait her biri, bu insanların, bu kavimlerin, bu toplulukların her biri bir önemli vazifeyi omuzuna aldı. Kemali ciddiyetle çalıştı. Bir kısmı hadis-i şeriflerin muhafazasına, bir kısmı şeriatın muhafazasına, bir kısmı hakaiki imaniyenin, iman hakikatlerin muhafazasına, bir kısmı Kur'an'ın muhafazasına çalıştı ve hakeza. Her bir tayfa bir hizmete girdi. Vazifeyi İslamiyet'te, İslam'a hizmet vazifesinde hummalı bir surette sahi ettiler, çalıştılar. Muhtelif renklerde çok çiçekler açtı. Pek geniş olan alem İslamiyet'in aktarına o fırtına ile tohumlar atıldı. Yarı yeri gülistana çevirdi. Fakat mateessüf o güller ve gülistan içinde ehli bid'a, yani bir takım sapık fırkaların dikenleri dahi maalesef açtı. Güya desti kudret, kudret eli celal ile o asrı çalkaladı, şiddetle tahrik edip çevirdi, ehli himmeti gayrete getirip elektriklendirdi. O hareketten gelen bir kuvve-i anil merkeziye ile, yani merkezi bir kuvvetten sonra pek çok münevver müçtehitler ve nurani muhaddisler ve kutsi hafızları, asfiyaları, aktapları alem-i İslam'ın aktarına, İslam aleminin dört bir tarafına uçurduğu, hicret ettirdi. Şarktan garba kadar ehli İslam'ı heyecana getirip Kur'an'ın hazinelerinden istifade için gözlerini açtırdı. Şimdi sadede geliyoruz. Demek ki Müslümanların başına gelen o hadiseler pek çok Müslümanın Müslüman alimin, müceddidin, müçtehidin, hizmet ehlinin Müslümanların yaşadığı her tarafa dağılmasına, oralarda iman ve Kur'an hizmetinin başlamalarına vesile oldu ki daha sonra pek çok güzellikler o fırtınalardan sonra, o Müslümanlar arasındaki istenilmeyen fakat gerçekleşen iç çekişmelerinden sonra yaşandı. Demek ki fırtınalı dönemlerde yaşayan, çileli dönemlerde yaşayan, bir takım hadiselerle bir yerlerden bir yerlere göç eden insanların veya hicret eden sahabilerin ve sahabiden sonra gelen bir takım insanların bu göçlerinde, bu hicretlerinde, bu yer değişikliklerinde, bu dünyanın dört bir tarafına dağılmalarında bir takım geçmişte hikmetler olmuş. Bugün de olabilir, yarın da olabilir. Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam umuru gaybiyeden haber verdiği gibi doğru vuku'a gelen işler binlerdir, pek çoktur. Efendimiz aleyhissalatü vesselamın gelecekle ilgili verdiği haberler pek çoktur. Biz yalnız cüz'i birkaç misaline işaret edeceğiz. İşte Buhari ve Müslim, sıhhatle meşhur Kütüb-i Sitte-i Hadisiye sahipleri, yani büyük altı hadis kitabının sahipleri, beyan ettiğimiz haberlerin çoğunda müttefik ve o haberlerin çoğu manen mütevatirdir. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan geldiği kesindir ve bir kısmı dahi ehli tahkik onların sıhhatine ittifak etmesiyle mütevatir gibi kat'i denilebilir. İşte nakli sahih kat'i ile ashabına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş ki, siz umum düşmanlarınıza galebe edeceksiniz, galip geleceksiniz. Hem Fethi Mekke, hem Fethi Hayber, hem Fethi Şam, hem Fethi Irak, hem Fethi İran, hem Fethi Beytül Makdis'e muvaffak olacaksınız. Yani Mekke'yi, Hayber'i, Şam'ı, Irak'ı, İran'ı ve Kudüs'ü fethetmeye muvaffak olacaksınız. Hem o zamanın en büyük devletleri olan İran ve Rum padişahlarının, yani Bizans kralların hazineleri beyninizde, sizin aranızda taksim edeceksiniz. Haber vermiş, hem tahminim böyle veya zannederim dememiş. Belki görür gibi kat'i ihbar etmiş, haber vermiş, haber verdiği gibi çıkmış. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber verdiği vakit hicrete mecbur olmuş sahabileri az ve Medine etrafı ve bütün dünya onların düşmanıydı. Yani böyle bir zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ileride gerçekleşmiş olan, daha sonraki dönemlerde gerçekleşmiş olan bu fetihlerin bir bir olacağını haber vermiş. Hem nakli sahihi kat'iyle, çok kesin bir nakil ile çok defa ferman etmiş ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, İktedû billezeyni min ba'di Ebi Bekrin ve Ömer'e radıyallahu anhüme deyip Ebu Bekir ve Ömer kendisinden sonra kalacaklar, hem halife olacaklar, hem mükemmel bir surette ve rızay ilahi ve marzi nebevi dairesinde Peygamber aleyhissalatü vesselamın arzuları dairesinde hareket edecekler. Hem Ebu Bekir az kalacak, Ömer çok kalacak, pek çok fütuhat yapacak. Yani başta ifade ettiği gibi Efendimiz benden sonra halife olacak olan Ebu Bekir ve Ömer'e uyunuz diyor. Ve elhak sahabiler de uymuşlar ve bu uymanın da çok mükafatını elbette görmüşler. Hem ferman etmiş ki Peygamber aleyhissalatu vesselam "Züviyet liyel ardu fe uritu meşarikaha ve meğaribeha ve seyebluğu mülkü ümmeti mâ züviye li minha" deyip şarktan garba kadar benim ümmetimin eline geçecektir. Hiçbir ümmet, yani geçmişteki hiçbir peygamberin ümmeti o kadar mülkü zapt etmemiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Yer küresinin 1/5 elhamdülillah Müslümanların olmuş, Müslümanların hakimiyetine geçmiş. Hem nakli sahih kat ile Gazay Bedir'den, Bedir Savaşı'ndan evvel ferman etmiş ki Haze masrav Ebi Cehlin, haze masrav Utbede, haza masrav Ümeyye, haza masrav fulanin ve fulanin deyip, yani burası Ebu Cehil'in, burası Utbe'nin, burası Ümeyye'nin, burası da filanın ve filanın yıkılıp devrileceği, geberip gideceği yerler diye ferman etmiş. Müşriki Kureyş'in reislerinin her biri nerede katledileceğini, öldürüleceğini göstermiş ve demiş, ben kendi elimle Übey İbni Halef'i öldüreceğim haber vermiş ve haber verdiği gibi de çıkmıştır. Rabbim bizlere onun sünnet-i seniyesini ve davasını ihya etmeye muvaffak kıldıktan sonra onun şefaati uzmasına nail eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alamin.